Türk edebiyatçı, şair, öğretmen merhum Necmettin Halil Onan'ın Çanakkale Zaferi, Zaferi ile ilgili yazdığı ve bugün Gelibolu sırtlarında yazılı olan Dur Yolcu diye başlayan kahramanlık şiiri Çanakkale Zaferi'ni dört mısrada ne güzel anlatmış. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil ve kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğüm bir tümsek, Anadolu'da istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını akıttığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin yaptığı bu tümsek, amansız çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir. Her metrekareye onlarca şehidin düştüğü, vatan toprağını korumak uğruna tüm sorumluluğu ve inisiyatifi üzerine alıp emrindeki ihtiyat kuvvetlerine ben sizlere savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum diyerek düşmanı püskürten Anafartalar Komutanı Atatürk ve sırtladığı top mermisiyle adeta bir milletin sorumluluğunu omuzlarında hisseden Seyit Onbaşı'yı, isimsiz kahramanlarımızı şükranla ve minnetle yad ediyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun.